Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol depremin birinci yılında Dilek sitesinde hayatını kaybeden on üç kişinin anısına Dilek sitesinin önüne gitti ve karanfil bıraktı. Daha sonra açıklamalarda bulunan Gürsel Erol, devletin bütün kademeleriyle Elazığ'da olduğunun altını çizdi.
C H P Elazığ Milletvekili ve Parti Meclisi üyesi Gürsel Erol, yirmi dört Ocak'ta meydana gelen depremde yıkılan ve on üç vatandaşımızın hayatını kaybettiği Dilek sitesinin önüne depremin saati olan yirmi elli beşte karanfil bıraktı.
Kaygıyı gördüğümüz zaman gerçekten etkilenmiştik. Allah bir daha ne Elazığ'ımıza, ne ülkemize, ne insanlığa böyle acılar yaşatmasın. Gerçekten zor anlar yaşadık. Bugün birinci yıl dönümünü anmamızdaki amaç da o günleri unutmamak için. Hem hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet dilemek, onları unutmamak için. Hem de depremin yarattığı etkileri görmek için, unutmamak için buradayız.
Milletvekili Erol, deprem felaketinde devletin bütün kademeleriyle Elazığ'da olduğunun altını çizdi.
Gerçekten yirmi dört Ocak gecesi devletimiz buradaydı. Siyasi parti ayrımı yapmaksızın bütün belediyeler, bütün siyasi partilerimizin genel başkanları, tüm siyasi, tüm sivil toplum örgütleri, e, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanlarımız, yani devlet buradaydı. Hepimiz buradaydık. Türkiye'de yaşayan seksen üç milyon yurttaşımızın yüreği Elazığ'daydı. Sonuç itibariyle tabii ki doğru işler yapılmıştır ama doğru işler yapıldığı kadar eksik işler de vardır.